Biz bu sohbetleri yaptık, bir takım tavsiye, eee, paketleri üzerinde konuştuk, alıştırmalar yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bunların hepsi kendi farkındalığımızı biraz daha arttırmak için yaptığımız çalışmalar.
Hı hı.
Biz kimiz, eee, nasıl tecrübelerimiz, becerilerimiz var, bunları ne şekilde hayata geçirebiliriz?
Hı hı.
Biraz daha bunlar üzerinde kendimizi bilip sonra aslında eyleme geçmekle ilgili şeyler.
Hı hı.
Sana nasıl geldi bu program, bu alıştırmalar?
Hani, üstünde tabii düşününce, eee, insan kalem kalem, eee, neler yaşadığını daha iyi anlıyor. Yani, mesela, eee, hani, dedik gurur, ben o onu söyleyemezken nedeninin o olduğunu bilmiyordum ama konuşunca ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Iıı, o açıdan, eee, bir ismini koymanın faydası var gibi görünüyor.
Evet. Bir de şu önemli Sinem, nasıl bir niyetle yola çıktığımız, nasıl bir iş aradığımızla ilgili niyetimiz önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ne niyetle yola çıkıyorum?
Evet.
Onu biraz daha, e, iyi belirlersen ya da belirlersek karşımıza da ona göre fırsatlar çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Ve niyeti belirledikten sonra da uygun eylem planına geçmek. Tabii bu eylem planı biraz daha kendimizle temasımızı arttırdıktan sonra aslında yapacağımız şey ve o da ayrı bir, e, konuşma <laughs> konusu diyebilirim.
Hı hı. Evet.
Ama bundan sonraki süreçte o eylem planını hazırlamak, belli bir zamanlama koymak ve, e, bunun üzerinde de artık, e, çalışmak.
Hı hı. Evet, yani, şimdi mesela bundan sonra benim aklıma beni durduracak düşünceler geldiğinde, hani, ona, eee, onu fark edip onu bir park edebilirsem daha çok eyleme geçebileceğimi görüyorum esasen.
Hı hı. Bu da bir süreç aslına bakarsan.
Evet.
Biraz disiplin gerektiren bir şey.
Hı hı.
Eee, çünkü bazı olumlu özelliklerimiz var, olumsuz özelliklerimiz var. Bunlarla kendimizi kabul edip yola devam etmek aslında.
Hı hı. Mesela şimdi benim aklımda ne beliriyor biliyor musun? Ben şimdi sabah, eee, kalkacağım erkenden, eee, çocukları hazırlayacağım, okullarına yollayacağım ve onda biraz tabii, hani, evle ilgili bir onda bir bilgisayarın maşı başına geçeceğim. Herhâlde o o disiplin dediğin öyle bir şey.
Evet, bir süreklilik aslında, sürdürülebilir olması da önemli.
Demoralize de olsam.
Yoksa işte bu hafta çalıştım ama istediğim gibi olmadı deyip bırakırsak aslında çok da fazla bir şeye varmıyor, sonuca varmıyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Orada kendine inancını, ııı, sağlam tutmak önemli ve niyetini düşünerek hareket etmek.
Hı hı. Evet.
O zaman o içten gelen kuvveti kimse durduramıyor.
Evet.
Umarım sizler için de bir faydası olmuştur.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Görüşmek üzere.